Padişah ve Küçük Elif, Renkli Bahçe Masalı. Bir zamanlar yüksek duvarları, uzun minareleri ve güler yüzlü insanları olan bir şehirde padişah yaşarmış. Bu padişah çok bilge, çok nazik bir padişahtı. Her sabah sarayın balkonundan halkına el sallarmış. "Günaydın" dermiş. Halk da ona "Günaydın padişahım" der, el sallarmış. O şehirde küçük bir kız da yaşarmış. Adı Elif'miş. Elif çok meraklıymış. Keşfetmeyi, koşmayı, kuşları izlemeyi çok severmiş. Bir de en çok çiçeklere bakmayı severmiş. Elif'in saçları rüzgarda dans eder, gözleri parlarmış. Elif her gün bir şey öğrenir, yeni şeyler keşfedermiş. Bir sabah Elif penceresinden dışarı bakmış. Parkta bir ağacın altında yaşlı bir kaplumbağa oturuyormuş. Kaplumbağa ağır ağır başını kaldırmış ve Elif'e bakmış. Elif gülümsemiş. "Merhaba kaplumbağa" demiş. Kaplumbağa "merhaba" demiş gibi yavaşça kafasını sallamış. O gün sarayda bir telaş varmış. Padişahın bahçesindeki en güzel çiçekler solmaya başlamış. Renkler kaybolmuş, kırmızı güller pembeye, sarı çiçekler sanki sönük sarıya dönüşmüş. Padişah çok üzülmüş. Bahçesi onun en sevdiği yerlerdenmiş. Her sabah orada dolaşır, kuşların şarkısını dinlermiş. Bahçemin renkleri nereye gitti diye düşünmüş. Padişah yardım için en akıllı danışmanlarını çağırmış. Danışmanlar düşünmüş, düşünmüş. Büyü yok demiş biri. Hastalık yok demiş diğeri. Kimse nedenini bulamamış. Padişah endişelenmiş ama sakinmiş. Her şeyi deneyeceğiz demiş ama belki küçük bir göz, küçük bir kalp bir şey fark eder. Padişah sabah gezisine çıktığında Elif de bahçeye gelmiş. Elif çiçekleri kokluyormuş. Hemen fark etmiş, çiçekler gülümsemiyormuş. Elif durup düşünmüş, çiçekler hasta mı demiş. Padişah Elif'i görmüş. Küçük Elif demiş, renklerimiz soldu, ne yapalım? Elif ciddi bir yüz yapmış. Belki çiçekler üşümüştür demiş. Padişah şaşırmış. Çiçekler üşür mü küçük Elif diye sormuş. Elif başını sallamış. Evet, eğer kimse onlara sarılmazsa, sevilmezse üşürler demiş. Padişah gülmüş, gözleri dolu dolu olmuş. Çünkü kimse ona bir çocuğun böyle bakabileceğini söylememiş. Elif, benim bir fikrim var demiş. Çiçeklerle konuşalım, onlara şarkı söyleyelim, onlara güzel hikaye anlatalım. Padişah şaşırmış. Küçük bir kız çiçeklere hikaye anlatsın mı diye sormuş. Evet demiş Elif, çiçeklerin kulağı var, biz onların hikayelerini dinleyelim. Padişah Elif'e güvenmiş. Tamam demiş, bugün bahçede kimse yok, sen bana yardım et, birlikte çiçeklere şarkı söyleyelim.
Elif çok sevinmiş. "Hadi padişahım" demiş. Elif ve padişah yan yana oturmuşlar. Önce Elif sessizce dinlemiş. Kuşlar ötüşü, rüzgar yaprakların hışırtısı, arıların vızıldaması varmış. Elif derin bir nefes almış. "Çiçekler" demiş, "biz buradayız, seni seviyoruz." Bu deli dolu ama nazik söz çiçeklerin kalbine dokunur gibiymiş. Padişah da kulağını eğmiş. "Çiçekler" demiş, "günaydın, seni seviyorum." Elif şarkı söylemeye başlamış. Şarkısı basitmiş. Her çocuk gibi tekrarlar içermiş. La la la, çiçeğim, aç gel bana. La la la, güneş gül, ısınsın dünya. Padişah Elif'e katılmış. La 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 demiş, sesi derin ve sakin. Kuşlar şarkıya katılmış. Rüzgar yumuşakça eserken yapraklar dans etmiş. Çiçekler sanki dinliyormuş. Kır çiçekleri hafifçe başlarını sallamış. Güller tebessüm etmiş. Renkler biraz daha canlı olmaya başlamış. Elif sevinmiş. "Bak padişahım, bak" demiş. Padişah gözlerine inanamamış. Renkler yavaşça dönüyormuş. O günden sonra saray bahçesi her sabah çeşitli seslerle dolmuş. Elif sabah kalktığında ilk iş bahçeye gitmekmiş. Padişah da bazen ona katılır, bazen sabahları diğer işleriyle meşgul olurmuş. Ama her zaman bahçeyi kontrol edermiş. Çünkü o bahçe onun kalbiymiş. Bir gün Elif bahçede dolaşırken toprağın içinde küçük bir kabuk bulmuş. Kabuk parlıyormuş ama çok küçükmüş. Elif cebine koymuş ve belki bu bir tohumdur demiş. Eve gidince annesine göstermiş. Annesi gülmüş. "Elif, çok iyi bir kalbin var ama bunu saraya götürmelisin. Belki padişah bilir." Elif heyecanla saraya koşmuş. Padişah kabuğu görmüş. "Bu ne güzel şey" diye sormuş. Elif kabuğu açmış ve içinden minik bir tohum çıkmış. Tohum ışık gibi parlıyormuş. Padişah meraklanmış. Danışmanlara sormuş ama danışmanlar da bilmiyormuş. "Bu tohum özel" demiş padişah. "Onu özenle koruyacağız." Elif tohumla ilgilenmiş. Ona küçük bir saksı, yumuşak toprak, su vermiş. Her gün tohumla konuşmuş. "Uyan uyan küçük tohum" demiş. "Büyü, büyü, yeşer bize." Gece olunca padişah da yıldızlara bakıp dua etmiş. Herkes sabırla beklemiş. Günler geçmiş. Elif sabahları erken kalkıp tohumun yanına gelmiş. Bir sabah küçük bir yeşil uç çıkmış. Elif zıplamış. "Büyüdün, büyüdün" diye sevinmiş. Padişah bile sevinmiş. "Küçük mucize" demiş. "Senin elinde büyüyor."
Bitki büyüdükçe bir şey daha olmuş. Bahçedeki çiçekler daha çok gülmüş, kuşlar daha yüksek cıvıldamış. İnsanlar bahçeye gelmiş ve gülümsemiş. Elif'in sabırlı bakımı herkese umut vermiş. Herkes küçük şeylerin de çok önemli olduğunu anlamış. Bir akşam fırtına çıkmış. Rüzgar güçlüymüş, yağmur şiddetliymiş. Bahçenin bir köşesindeki büyük bir ağaç devrilme tehlikesiyle sallanmış. Padişah endişelenmiş. Saraydakiler telaşla koşuşmuş. Ama kimse ağacın altındaki küçük bitkiyi fark etmemiş. Rüzgar daha da şiddetlenmiş ve o küçük bitkiyi yerinden sökmek istemiş. Elif hemen koşmuş. Yağmurun altında cebinden bir şemsiye çıkarmış. Küçük ama sağlam bir şemsiyeymiş ve bitkinin üstüne tutmuş. "Küçük bitki, üzülme," demiş. "Ben buradayım." Padişah da gelip biraz toprağa sıkmış, suyu hafifçe almış. Saraydakiler Elif'in cesaretine hayran kalmışlar. Birlikte bitkiyi korumaya çalışmışlar. Yağmur dininceye kadar beklemişler. Fırtına durduğunda gökkuşağı çıkmış. Gökkuşağı o kadar parlakmış ki herkes durup ondan bir parça koparmak istermiş gibi bakmış. Ama gökkuşağı uzakta, yerde değilmiş. İnsanlar gökyüzüne bakıp gülmüş. Padişah Elif'e bakmış. "Sen küçük bir çok şey yaptın," demiş. "Senin sevgin, sabrın bahçemizi iyileştirdi." Elif utanmış, saçlarını yana atmış. "Ben sadece sevdim," demiş. "Çiçekleri sevdim, onlara şarkı söyledim, onlara hikaye anlattım." Padişah başını sallamış. "Sevgi çok güçlü," demiş. "Sevgi bitkileri büyütür, kalpleri ısıtır." Artık saray bahçesi eski parlaklığına kavuşmuş. İnsanlar gelmiş, çocuklar oynamış, yaşlılar gölgede sohbet etmiş. Ama küçük bir probleme daha varmış. Bazı insanlar bahçeye çöp atıyormuş. Padişah bunu görmekten üzülmüş. "Bahçemizi kirletiyorlar," demiş. "Ne yapacağız?" Danışmanlar fikirler söylemiş ama Elif bir fikirle gelmiş. Ertesi sabah Elif bir tepsi hazırlamış. İçine küçük renkli kutular koymuş. Her kutunun üzerine bir resim yapmış. Biri kuş resmi, biri çiçek, biri ağaç. Her kutunun üstünde çöp de yazıyormuş ama resimler çok sevimliymiş. Elif tepsiyi alıp bahçeye çıkmış. Çocuklara ve yetişkinlere gelmelerini söylemiş. Herkes merak etmiş. Elif anlatmış. Her şeyi ayrı yere koyarsak toprak mutlu olur, kuşlar mutlu olur, biz de mutlu oluruz. İnsanlar Elif'in fikirlerini dinlemiş, çöp kutularını birlikte boyamışlar, kendi el izlerini kutulara yapıştırmışlar. Herkesin kutusu farklıymış. Böylece insanlar çöpleri doğru yere atmaya başlamış. Bahçe daha temiz olmuş. Kuşlar çöp bulamadıkları için daha çok şarkı söylemiş.
Padişah Elif'e bir hediye vermek istemiş. "Senin gibi cesur ve nazik biri hem sarayda hem şehirde örnek olmalı," demiş. "Sana küçük bir madalya vereceğim." Elif biraz utanmış. "Ben madalya istemiyorum," demiş. "Ben sadece çiçekleri sevdim." Padişah ısrar etmiş. "Bu madalya sevgi madalyası olsun," demiş. Elif kabul etmiş ama madalyayı en çok bahçede oynayan çocuklarla paylaşmak istemiş. Günler geçtikçe Elif daha çok şey yapmış. Çocuklara okumayı öğretmiş, küçük oyunlar kurmuş, yaşlılara hikayeler anlatmış. Padişah onu yakından izliyormuş. Elif bazen saraya gidip padişaha faydalı fikirler getiriyormuş. Padişah ona her zaman saygı göstermiş. "Elif," dermiş, "senin fikirlerin hep bizleri güldürüyor. Sen küçük ama yüreğin büyük." Bir gün şehre uzak bir köyden mektup gelmiş. Mektupta köyün çeşmesinin susadığı, çocukların su bulmakta zorlandığı yazıyormuş. Padişah üzülmüş. "Köylere yardım etmeliyiz," demiş. Danışmanlar düşündükçe fikirler saraydan taşmış. Elif ise munis bir şekilde cebinden küçük not defterini çıkarmış. "Biz de taş taşımaya yardım edebiliriz," demiş. "Çocuklar bizlere ihtiyaç duyuyorsa biz de gideriz." Padişah Elif'in bu sözlerine çok sevinmiş. Padişah yardım ekipleriyle köye gitmeye karar vermiş. Elif de padişahla birlikte gitmiş. Saraydan bazı köylüler de gönüllü olmuş. Herkes el birliğiyle çeşmeyi onarmaya başlamış. Küçük taşlar, büyük taşlar, su boruları, herkes yorulmuş ama birlikte çalışınca işler kolaylaşmış. Çocuklar da kendilerine küçük kovalar yapıp su taşımış. Gülüşmeler, şarkılar köyü neşeyle doldurmuş. Sonunda çeşme tekrar akmış. Çocuklar suya dokununca su şırıltısıyla gülmüşler. Köylüler padişaha ve Elif'e teşekkür etmiş. Elif utangaç bir şekilde elini sallamış. "Biz sadece yardım ettik," demiş. Köyün yaşlı kadını Elif'e bir demet küçük çiçek vermiş. "Sen bir bahar meleğisin," demiş. Elif gülmüş ve çiçekleri padişahın bahçesine getirmiş. Saray dönüşünde padişah Elif'e bir sürpriz hazırlamış. Bahçede artık daha da güzel bir ağaç varmış. O ağacın dallarında minik renkli kuş oyuncakları asılıymış. "Bu ağaç paylaşma ağacı olsun," demiş padişah. Her çocuk oraya geldiğinde bir oyuncağı alıp oynayacak, sonra yerine başka bir oyuncak koyacakmış. Böylece oyunlar paylaşılacakmış. Elif ağaca bakıp parlamış. "Her şey paylaşmayla daha güzel," demiş. Padişah başını sallamış. "Evet küçük Elif, sen bize paylaşmanın, sabrın, sevginin önemini gösterdin." Halk padişaha ve Elif'e teşekkür etmiş. Küçük çocuklar ağaç etrafında koşmuş, kahkahalar gökyüzüne kadar çıkmış. Yıllar geçerken Elif biraz daha büyümüş. Ama o hep aynı kalbi taşımış. Sevecen, cesur, paylaşmayı seven bir kalp.
Padişah da yaşlanmış. Artık yürümek bazen zorlaşıyormuş. Elif ona sarayda yardımcı olurmuş. Padişah Elif'i bir keresinde kucağına çağırmış. "Küçük Elif," demiş, "bu ülkenin en değerli hazinesi sensin. Senin gibi insanlar olursa dünya daha güzel olur." Elif başını eğmiş. "Ben sadece elimden geldiğince yardım ediyorum," demiş. Padişah gülümsemiş. "Senin yaptıkların küçük ama çok büyük işler. İnsanlar kalbini gördü, onları şefkatle sardın." Elif gözleri parlamış. Padişah omzuna hafifçe dokunmuş. "Hadi dışarıya bakalım," demiş. "Bahçemiz ne kadar güzel olmuş, bir görelim." İkisi birlikte bahçeye yürümüş. Kuşlar şarkı söylermiş. Çocuklar playsa oynuyormuş. Ağaçtaki oyuncaklar sallanıyormuş. Çiçekler kendini göstermek için boylarını uzatmış. Padişah Elif'e bakıp "Teşekkür ederim" demiş. Elif padişaha sarılmış. "Ben de teşekkür ederim," demiş, "bana dinlediğiniz ve bana güvendiğiniz için." Masalın sonunda şehir güzel ve neşeliymiş. Padişah bilge bir lider olarak sevilmiş, Elif ise küçük ama büyük bir kalp olarak herkesin kalbinde yer edinmiş. İnsanlar birbirlerine yardım etmiş, paylaşmış, doğayı korumuş ve denilmiş ki sevgi küçük olana da büyük olana da lazımmış. Ve böylece padişah, küçük Elif ve tüm şehir sakinleri hep beraber gülmüşler. Güneş her sabah doğmuş, kuşlar her sabah şarkı söylemiş. Çiçekler her gün yeni bir renk katmış. Elif büyüdükçe yeni çocuklara hikayeler anlatmış, onlara çiçekleri sevmeyi öğretmiş. Padişahın bahçesi artık herkesin bahçesiymiş. Herkes orada oyun oynamış, dinlenmiş, küçük sırlarını paylaşmış. İnsanlar birbirlerine günaydın demekten, teşekkür ederim demekten ve seni seviyorum demekten hiç vazgeçmemişler. Ve eğer sen de bir gün sarayın yanından geçersen, belki küçük bir kız çiçekleri suluyor, belki bir padişah balkondan el sallıyordur. Belki de bir çocuk bir çöp kutusunu boyuyordur. Kim bilir, belki sen de Elif gibi küçük ama sevgi dolu bir işe başlarsın. Çünkü güzellikler küçük şeylerle başlar. Bir şarkı, bir susamış çiçeğe su, bir arkadaşın eline dokunmak. Masal burada biterken unutma. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Küçük eller büyük işler yapar. Dinlemek bazen en iyi çözümdür. Ve her sabah yeni bir fırsattır gülümsemek için. İyi geceler minik dostum. Rüyanda çiçeklerin şarkı söylediği, kuşların seni gülümsettiği güvenli bir bahçe olsun. Şşş, alemi sessizleştiren bir rüzgar geçiyor. La la la. Gözlerini kapat. Yarın yeni bir gün, yeni bir çiçek, yeni bir şarkı seni bekliyor. Ve herkes mutlu yaşadı, siz de mutlu olun.